Birçoğumuz rasyonel ve irrasyonel sayıları biliyoruz. Ancak bu iki sayı türü arasında yapılan işlemin sonucunun hangi sayı türünden olduğu konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. İşte bu sıkıntıyı gidermek için böyle bir soru seçtim. O zaman önce ekrandaki soruyu videoyu durdurup okuyalım, arkasından çözüme geçelim. Bu soruyu çözebilmem için rasyonel ve irrasyonel sayılar hakkında biraz ayrıntı vermek istiyorum. Önce rasyonel sayıları hatırlayalım. B sıfırdan farklı olmak üzere A ve B gibi herhangi iki tam sayıyı A bölü B şeklinde yazdığımızda rasyonel bir sayı elde ederiz. Ve rasyonel sayılar kümesinde Q harfiyle gösteririz. Fakat burada bir ayrıntı vermek istiyorum. Bütün kesirli ifadeler rasyonel sayı değildir. Örnek vermek istiyorum. Diyelim ki iki bölü üç kesirli bir ifadedir. Aynı zamanda da rasyoneldir. Çünkü payı da paydası da birer tam sayıdır. Ancak başka bir kesirli ifade alalım. Paydası beş olsun, tam sayı. Ancak payı kök iki olsun. Bakın payı bir tam sayı olmadığı için bu ifade bir rasyonel sayı değildir. Ve rasyonel olmayan sayılara da irrasyonel sayı denir ve irrasyonel sayılar da Q üzeri tırnakla gösterilir. O halde A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel, A bölü B formatında yazılamayan sayılara ise ne diyoruz? İrrasyonel sayılar diyoruz. Tabi bunlar farklı formatlarda karşımıza çıkıyor. Burada dikkat etmemiz lazım. Hemen örneklendirelim. Önce sol sütuna bakın. Eksi dört bölü beş pay ve paydası tam sayı olduğu için bu rasyoneldir. on üç sayısı tam sayı olsa bile on üç bölü bir şeklinde, yani A bölü B şeklinde yazılabildiği için yine rasyoneldir. yedi virgül dört ondalıklıdır. Fakat bu yetmiş dört bölü on gibi A bölü B şeklindeki bir sayıya çevrilebildiği için yine rasyoneldir. Devirli ondalıklı sayılar da ayrıntısına girmeyeceğim. Bir kural yardımıyla bu şekilde A bölü B formatında yazılabildiği için yine rasyoneldir. Bazı köklü sayılar kök dışarısına çıkabiliyor. Yani tamamıyla çıkabiliyor. Kök kırk dokuz yedidir. Bu da yedi bölü birdir. A bölü B formatında yazıldığı için kök kırk dokuz yine bir rasyonel sayıdır. Benzer şekilde yirmi beş bölü kırk dokuzda beş bölü yedi şeklinde dışarı çıkabildiği için yine rasyoneldir.
Peki hocam hepsi rasyonel oldu. İrrasyonel nasıl bir şey? Gelin görelim. Şimdi şuradan başlamak istiyorum. Bu ondalıklı bir sayı. Eğer bir ondalıklı sayının virgülden sonraki kısmı düzensiz bir şekilde sonsuza gidiyorsa bu direkt bir kesire dönüştürülemiyor. Yani A bölü B şeklinde yazılamıyor. Bu yüzden de ne olmuş oluyor? İrrasyonel bir sayı olmuş oluyor. Aynı mantıkla devam ediyorum. En alttakine bakın. Kök beş. Bunu hesap makinesine yazdığınız zaman şöyle bir sonuç elde edeceksiniz. Bu iki ile üç arasında bir sayı olduğu için iki tam diye başlar. Virgülden sonrasını tamamen atıyorum arkadaşlar. Hesap makinesinde yazdırdığınız zaman şöyle bir şey çıkar arkadaşlar. Virgülden sonrası düzensiz ve sonsuza kadar gittiği için bu yine nedir? İrrasyonel bir sayıdır. E aynı mantıkla kök iki bölü beş, yukarıdaki kök iki irrasyonel olduğu için aşağıdaki beşin bir önemi kalmıyor. Bu da yine bir irrasyonel sayı oluyor. Pi'ye bakalım. Pi'yi biz üç virgül on dört biliyoruz ama değil. üç virgül on dört ile kalmıyor. Bu şekilde sonsuza kadar devam ediyor. Düzensiz gittiği için bu da yine bir irrasyonel sayıdır. İleride A Y T'de logaritma konusunda e sayısını sıkça göreceksiniz. Matematiğin olmazsa olmaz sabitlerindendir. Pi gibidir. yedi virgül, şey, iki virgül yedi yüz on sekiz ile başlayıp sonsuza düzensiz gittiği için bu da yine bir irrasyonel sayıdır. Şimdi rasyonel ve irrasyoneli tanıdık. Şimdi bunlar arasında yapılan işlemlere geçelim. Sol taraftaki sayıların tamamı rasyoneldi. Bir kural olarak arkadaşlar şunu mutlaka bilmeliyiz. Q bir bir rasyonel sayı olsun. Q iki de bir rasyonel sayı olsun. Bu iki sayı toplanır, çıkarılır, çarpılır veya bölünürse elde edeceğimiz sonuç da yine başka bir rasyonel sayı olacak. Tekrar ediyorum. Herhangi iki rasyonel sayı arasında dört işlem yaptığımızda mutlaka rasyonel bir sayı elde ederiz. Fakat dört işlem dışında başka işlemler için böyle bir şey söyleyemiyoruz. Bir örnek göstereyim. Mesela bir bölü iki sayısının bir bölü üçüncü kuvvetini almak demek üst işlemi yapmak demek. Bu bir dört işlem değil. Toplama, çıkarma, çarpma veya bölme değil. Bunun sonucu rasyonel çıkmak zorunda değil. Ama tekrar ediyorum. Biz şu an neyi görüyoruz? Herhangi iki rasyonel sayı arasındaki dört işlemi görüyoruz.
Peki irrasyonelde durum nedir? Herhangi iki irrasyonel sayı alalım. Birincisi bu olsun, ikincisi de bu olsun. Yine biz bunları toplar, çıkarır, çarpar veya bölersek bir sonuç elde ederiz. Fakat buraya dikkat, elde ettiğimiz sonuç rasyonel sayıda olabilir, irrasyonel sayıda olabilir. O halde herhangi iki irrasyonel sayı arasında yapılan işlemin sonucu iki farklı sonuç doğurabilir. Ama ikisi birden rasyonelse kesinlikle sonuç rasyoneldir. Peki biri rasyonel biri irrasyonel olursa işte buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Rasyonel bir sayıyla irrasyonel sayı arasında işlem yaptığımız zaman elde edeceğimiz sonuç kesinlikle irrasyonel bir sayı olur. Şimdi bunu soruda kullanacağız. Hemen örneklerle biraz pekiştirelim istiyorum. Bakın buradaki kök beş sayısı irrasyonel bir sayı. üç sayısı da rasyonel bir sayı. Biz bunları topladığımızda biri rasyonel biri irrasyonel olduğu için sonuç kesinlikle irrasyoneldir. Bakın buraya yıldız koyuyorum. Soruda kullanacağız bunu. İkinciye bakalım. Burada birincisi irrasyonel, ikincisi de irrasyonel. Elde ettiğimiz sonuç da yine irrasyonel. Ancak iki irrasyonel sayıyla rasyonel bir sayı da elde edebiliyoruz. Bir alttaki örneğe bakalım. Pi sayısı irrasyoneldir. üç artı pi sayısı da irrasyoneldir. Ama şimdi bu işlemi yapacağım. Parantez dışındaki eksiği içeriye dağıttığım zaman eksi pi artı pi'yi götürür. Sonuçta eksi üç çıkar ve eksi üç sayısı bir rasyonel sayıdır. Yani iki irrasyonel sayıdan rasyonel sayı da elde edilebilir, irrasyonel sayı da elde edilebilir. Ama bunlardan biri rasyonel, öbürü de irrasyonelse bundan rasyonel bir sayı çıkmaz. Mutlaka irrasyonel çıkar. Tekrar vurgu yaptım. Devam edelim. Kök yedi ile on biri çarptığınız zaman ne yapacak? Biri irrasyonel, öbürü rasyonel. Bunun sonucu on bir kök yedidir. Kök dışına tam çıkamadığı için irrasyoneldir. Mesela buna bakalım. Buradaki kök iki irrasyonel. beş bölü kök iki de irrasyonel olduğu halde kök iki kök ikiyi götürür. Sonuç beş çıkar. beş sayısı da rasyonel bir sayıdır.
Peki sonuncuya bakalım. Bir önceki sayfada ne demiştik? İki sayı da rasyonelse elde edeceğimiz sonuç mutlaka rasyonel olur. Bu bilgiler ışığında artık sorunun çözümüne geçebiliriz. Soru bize üç bilgi vermiş. Şimdi en son bilgiye dikkat edelim. A artı B'nin irrasyonel olduğunu söylüyor. O zaman ben buradan bunlardan en az birinin irrasyonel olduğu sonucunu çıkarabilirim. Çünkü az önce de öğrendiğimize göre sayıların ikisi de rasyonel olursa işlem yaptığımızda sonuç rasyonel çıkar. Halbuki burada ne çıkmış? İrrasyonel çıkmış. O zaman ikisi birden rasyonel olamaz. Bu durumda ya A rasyonel, B irrasyoneldir. Ya B irrasyonel, A rasyoneldir. Ama belki de ikisi birden irrasyoneldir. Farklı durumlar oluştuğu için kafamızı karıştırmasın diye bunu bir tabloya dökelim. Soru bize irrasyonel olanı sorduğu için irrasyonel olacakları biz tikle gösterelim. Söz gelişi şuradan çıkardığımız sonuca göre A'nın irrasyonel olduğunu düşünelim. B'nin de rasyonel olduğunu düşünelim. Bu durumda C'yi incelememiz gerekir. A'yı rasyonel kabul ettik. O zaman A çarpı C'nin bize rasyonel olduğunu söylemişti. Bunun rasyonel olmasını sağlamak durumundayız. Eğer burada A sayısı rasyonel bir pardon irrasyonel bir sayıysa diyelim ki kök iki olsun. Şimdi bu durumda C'nin yerine öyle bir şey yazacağız ki sonuç ne çıksın? Rasyonel çıksın. Mesela ben C'ye rasyonel bir sayı yazarsam elde ettiğim sonuç rasyonel olmaz. Çünkü bu kök ikiden kurtulmam lazım. O zaman demek ki C yerine yazacağım sayı söz gelişi şunun gibi bir şey olacak. Çünkü bu kök ikinin bunu götürmesi lazım ki sonuç ne çıksın? Rasyonel. O zaman buradan ne sonuç çıkar? A'yı irrasyonel kabul ediyorsam C de kesinlikle irrasyoneldir. Bu birinci durum. Şimdi gelelim ikinci duruma. A'nın rasyonel olduğunu düşünelim. B'nin irrasyonel olduğunu düşünelim. O zaman B üzerinden yürümemiz gerekecek. Ama bana B bölü C'nin rasyonel olduğunu söylemiş. Peki ben B'yi ne kabul ettim? B'yi irrasyonel kabul ettim. Mesela kök iki kabul ettim. Elde edeceğim sonucun rasyonel olabilmesi için bu kök ikiden kurtulunması lazım. Mesela C sayısı da üç kök iki olursa buradaki kök iki buradakini götürür. Cevap bir bölü üç olur ve rasyonel çıkar. O halde buradan ne sonuç çıkıyor? Eğer ben B'yi irrasyonel kabul edersem C de kesinlikle irrasyonel olmak zorunda.
Peki bir durum daha vardı. Neydi? Belki hem A irrasyonel hem de B irrasyonel. Peki bu durumda şu ikisinden birini incelememiz yeterli olacak. Mesela A çarpı C'nin ne olduğunu söylüyor? Rasyonel. A'yı ne kabul ettim son durumda? İrrasyonel. Mesela kök iki gibi bir şey kabul ettim. Bu durumda sonucun rasyonel çıkması için bu kök ikinin yutulması lazım. Söz gelişi C buradan üç kök iki gibi bir sayı olursa kök iki ile kök iki iki yapar. üç ile çarptığında da altı yapar ve rasyonel sayı elde eder miyim? Elde ederim. O zaman demek ki C yine ne olmak durumunda kaldı? İrrasyonel olmak durumunda kaldı. Şimdi bu tablodan ne sonuç çıkartabiliriz? Sadece şuraya bakarsanız A veya B için kesinlikle rasyoneldir veya kesinlikle irrasyoneldir diyemiyoruz. Ancak C'ye bakın, kabullerimiz ne olursa olsun C her durumda irrasyonel çıktı. O zaman cevabımız yalnız C olacak.